Transformers, more than meets the eye. Transformers, robots in disguise. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. Transformers! Transformers.
Av Heyecanı.
Ah, bu çok ilkel, çok barbarca. Buna karşı bir kanun olması lazım.
Bu sadece otomobil yedek parça dükkanı.
Açık pazarda yedek parça sattıklarını mı söylüyorsun yoksa? Ne tür bir arıza böyle şeyler almana sebep olabilir ki dostum?
Merhaba çocuklar. Yeni kornamı bir dinleyin. Hey, burada harika şeyler varmış. Tüylü küp şeyler, minyatür dişi kadın kopyası. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Aa!
Kes şunu evlat, eve gidiyoruz hem de hemen.
Vay canına. Senin egzozunu kim tıkadı ha? Ben daha gencim. Senin bildiğin botlara benzemem ben.
Bunu söyleyeceğim aklıma gelmezdi ama Bumblebee haklı. Daha çok dolaşmalısın Ratchet.
İçimi tuhaf bir duygu kapladı, hepsi bu. Eski savaş yarası yeniden harekete geçti. Genelde bela demektir.
Büyük savaşta çok ciddi çatışmalar görmüş olmalısın.
Evet, gördüm ve hala bundan söz etmek istemiyorum.
Ben de tam bunu söylüyorum işte. Geçmişi unut artık. Rahatla biraz. Büyük şehrin parlak ışıklarının tadını çıkar. Tamam, büyük şehrin tadını çıkar. Hey! Bence bu adam güvenlik ödülünü asla kazanamayacak.
Bumblebee, ışıklar ve sirenler. O sürücüyü mutlaka yakalayacağız. Gelecek sefer karşıya geçmeden iki tarafa da bakın.
Tamam, bakarım.
Ratchet!
Ratchet, saha teknisyeni Ratchet, konuş, durumun nedir?
Decepticonlar her yerden ateş ediyor efendim. Buraya sıkıştık.
Sıhhiye!
Ratchet, haber alma subayını bulabildin mi?
Olumlu efendim. Ne yazık ki Decepticonlar da onu buldu.
İşlemcisini tek parça halinde istiyorum. Çok değerli ve gizli giriş şifreleri taşıyor. Bunlar Decepticonların ellerine geçmemeli.
Bir terslik var doktor. Bacağımı oynatamıyorum.
İlk olarak şoka girmişsin. Sakın bayılayım deme. Senin adın ne asker?
Arsi efendim.
Bana efendim deme. Ben maaşlı elemanım. He he. Adım Ratchet. Anladın mı?
Evet, evet efendim. Evet, Ratchet.
Beni dinle Asi. Bu bir elektromanyetik atım jeneratörü. Bilinç merkezini geçici olarak aşırı yükleyeceğim. Böylece müdahalede bulunabilirim.
Hayır, hayır. Giriş şifrelerini silebilirsin. Onlar çok değerli.
Merak etme. Hafıza hücrene herhangi bir hasar vermek için daha güçlü bir vuruş gerekir. Hı?
Siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz.
İyi olmak bu mu yani? Aralık ayındaki yapraklar gibi donup kaldın.
Ben orada donup kalmadım. Sistemimde bir aksaklık olmuştu, hepsi bu.
Aksaklık dedin de sizce o arabadaki adamın derdi neydi acaba?
Söyler misin Ratchet, kaç tarama daha yapacaksın?
Kaç tane gerekirse.
Savaş yaraların mı açıldı?
Hala bundan söz etmek istemiyorum.
Ama benimle konuşabileceğini biliyorsun. Yani her konuda. Ne zaman istersen. Yani bot bota. Yani göğüs plakanda kurtulmak istediğin bir şey varsa...
Artık konuşman bitti mi?
Evet, galiba bitti.
Elektrik kesintisi ve bu esrarengiz taşıtla ilgili yapılan yayınları izliyordum Prime. Dur, dur.
Şimdi sizleri Haber 43 helikopteriyle polisin yüksek hızlı takibine tanık olmaya götürüyoruz. Bu açıdan da görüldüğü gibi taşıtı izleyen bölümde sokak ışıklarının tamamı sönüyor.
Seni buradan çıkaralım asker. Yüzey çok hareketli. Eski tünellere girelim. Tozumu yut Decepticon pisliği.
Tuzak!
Ne saklıyorsun Sıhhiye botu? Arkandaki sakın haber alma subayı olmasın? Hepsi bu mu? Uyusam daha iyi olur.
Seni uyutacağımdan emin olabilirsin.
Hey Doktor Bot. Prime'ı duymadın mı? O arabadaki serserinin peşine düşüyoruz.
Tamam, tamam, bağırmana gerek yok.
Ratchet, eğer gelmek istemiyorsan bizi buradan izleyebilirsin.
Ben iyiyim. Hadi gidelim.
Pekala. Bu işi kolay yoldan da yapabiliriz, zor yoldan da. Aracınızı çizdiysem özür dilerim bayım. Yanılmıyorsam sigorta diye bir şey var. Zararınızın tamamını ödeyecekler.
Ratchet, Bulkhead size doğru getiriyoruz.
Hey, bu haksızlık.
O araba, bayılmalar. Hayır, bu imkansız.
Manyetik güçlerin bu kabloları etkilemez. Karbon fiber, metalik değiller.
Seni Decepticon pisliği.
Ben onlardan biri değilim. Adım Lockdown. Bana daha çok kelle avcısı derler. Decepticonlar bilgiye iyi para öder. Savaş planları, giriş şifreleri. Arkadaşın sayesinde kendimi yenileyebilirim. Tabii ki aslında niçin yaşadığımı biliyorsun. Av ganimetleri. Yeni manyetik jeneratörüm gibi. Beğendin mi?
İşte orada. Bu gecelik yeterince zarar verdin. Şimdi lütfen aracınızdan çıkın bayım.
Bir sorunumuz var. O araç bana ait.
Oo, sen de kimsin?
Bana Lockdown diyebilirsin.
Tabii hafızanı yeniden yükleyene kadar bana hiçbir şey diyemeyeceksin.
Prime! Olamaz! Hayır!
Ne yazık ki tarayıcıların Prime'i ya da o arabayı göstermiyor.
Bir insan nasıl olur da Prime'la kaybolup onun enerji izlerini maskeleyebilir?
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Niye bana soruyorsunuz? Ben sıhhiye botuyum, saha komutanı değilim.
Bize bu adamla ilgili anlatmadığın bir şey mi var?
O bir adam değil ve o bir araba değil. O bir Decepticon. Yani sayılır ve adı da Lockdown. Büyük savaşlarda beni yakalayan da oydu. Ve işte bunu da o yapmıştı. O bir ödül avcısı. Yenilenme karşılığında bizim gibileri Decepticonlara götürür. Ve kişisel mekanizmalarımızı ganimet olarak saklar.
Ya hayır, kalkma Optimus Prime.
Kim olduğumu nereden biliyorsun?
Bilmek benim işim. Megatron'u yok eden Autobot'un başına oldukça büyük bir ödül koydular.
Ama Megatron'u ben yok etmedim. Onu yapan Star...
Benim sorunum değil. Tek bildiğim seni teslim ettiğimde kariyerimin en iyi yenilemesini alacağım.
Sen bu gezegenden ayrılmadan otobotların bizi bulacak.
Öyleyse gelsinler. Biraz yedek parça işime yarar. Sen bir şey mi arıyorsun? Bu düşük seviyeli manyetik darbe seni susturmak içindi. Hafıza hücreni yok etmeye zorlama. Seni tebrik ederim. Oldukça iyisin. Ve o kabloları keserken gördüğüm ilk şey bu güzel balta oldu. Baltan çok iyi olsa da kancaların daha etkileyici. Galiba ikisini de alacağım.
Kaç mega döngüdür arayıp duruyoruz. Onu asla bulamayacağız.
Bunu nasıl da düşünemedim. Lockdown başından beri bizi izliyordu. Gözümüzün önünde saklanıyordu. Ve biz bunu yuttuk. Üstelik de basbayağı.
Dur. Hem de gözümün önünde saklanıyordu. İşte cevap bu. Bu Lockdown'la Prime'ın kaybolduğu eski Detroit'in uydu görüntüsü. Bu da bölgenin 3 gün önceki hali.
Hey! O depo nereye gitti?
Aslında hiç yoktu ki.
Ah, bu holografik bir pelerin.
Hiç şüphesiz ödül avcısının gemisini saklıyordu. Zekice.
Yeterince zeki değiller. Hadi gidip kuyruk yüzgecini kıstıralım.
Ben oraya geri dönemem.
Senin devrelerin mi karıştı? Prime'dan söz ediyoruz.
Bunu tartışacak zamanımız yok.
Optimus Prime'ı mı yakaladın? Onu hemen bize teslim et. O Autobot liderimize yaptıklarını ödeyecek.
Evet, ödemeye gelirsek önce onu alayım.
Lütfen sabırlı ol ödül avcısı dostum. İyileştirmelerini görünce memnun kalacaksın. Çünkü ben senin sonucundan memnun kaldım.
Oo, itfaiye aracına döndüğünü görmek istiyorum. Görebilir miyim? Görebilir miyim? <laughs> Görebilir miyim?
Bu ödül avcısı çok akıllı. Ama biz daha akıllı olmalıyız. Çok dikkatli ilerleyin.
Zaman yok, hadi girelim.
Otobotlar. Tam tahmin ettiğim gibi.
Hey, yarış çizgilerime dokunmayın. Aa! Oh!
Demek sert oynamak istiyorsun he?
Gel bakalım Otobot.
Bu şey bana zarar veremez.
Zarar vermesi gerekmez.
Hey, bu haksızlık.
Hı? Hey çocuklar, onu buldum. Saklanabilirsin ama benden asla kaçamazsın. Hey, o Prime'ın baltası. Oh, oh, oh! Oh, oh.
Hı? Prime'ın baltası. Ve çok yakında kancalarını da alacağım. Duvarım için bir ganimet daha. Ha? Seni neredeyse unutuyordum. Çok etkilendim. Biri üstümde iz bırakmayalı neredeyse çağlar olmuştu.
Girecek seferki daha çabuk olacak Lockdown.
Stilini beğendim. Birbirimize birkaç numara gösterebilirdik. Tabii seni Decepticonlara teslim etmek zorunda olmasaydım.
Sakın otobotlara yaklaşayım deme.
Dur, seni çok iyi tanıyorum. Manyetik jeneratör değil mi? İsimleri ve yüzleri hatırlamam. Ama ganimetleri asla unutmam. Eski boynuzun nasıl? Hala kırık mı? Belki diğer tarafını da kırarak düzeltebilirim.
Bir daha asla bir otobottan ganimet alamayacaksın.
Öyle mi? Beni kim durduracak?
Ben durduracağım.
Yağ sızıntısını bile durduramazsın. Ama merak etme. Ben senden istediğimi uzun zaman önce aldım. İşte bu çok üzücüydü. <laughs> Oh. Bu da ne böyle? Seni kapatmıştım.
İnsanlar buna ölü numarası diyorlar. Ama kimin yaptığını sakın sorma. Ve yanlış anlamadıysam elektromanyetik alan jeneratörünü taşıyan botların onlardan etkilenmeyeceği hiç aklına gelmemiş. Düşün, düşün. Bu bir gemi. Bir hava kilidi olmalı. Kapı değil. Ha.
Decepticonlar bilgiye çok iyi para ödüyor.
Arcee! Hayır!
Ratchet!
Prime!
Ratchet.
Kıpırdama ve konuşmaya çalışma. Bazı ayarlamalar yapacağım. Kalkış işlemi başladı. Gitmeliyiz.
Ölü numarası yapmak ha? Bunu unutmamalıyım.
Ben mi yanlış duyuyorum yoksa büyük bir gürültü mü var? Evet, büyükmüş.
Biliyor musun? Manyetik güçlerini takdir etmeye başladım. Ganimet kasasında yeni bir yer açabilirim artık.
Ganimetleri seviyor musun? Al o zaman.
O.
Eskiden olsa manyetik jeneratörümü kullanıp bunu daha acısız şekilde yapabilirdim. Ne yazık ki o artık bende değil.
Jeneratör. Onu kullan. Lütfen. Lütfen. Kullan. O işlemcinin içinde önemli bir veri olmalı haber alma botu. Çünkü seni bizzat Megatron sorgulayacak.
Tutsakları hemen bana getir, ödül avcısı.
Onu bende kullan. Bütün gücüyle. Hafıza çekirdeğimi sil.
Ne? Arcee, hayır olamaz.
Ratchet, işlemcimdeki giriş şifreleri savaşın gidişatını tamamıyla değiştirebilir. Megatron onları ele geçirirse.
Ha? Bu da ne?
Jeneratörü dolduruyorsun. Arcee, söylesene, iyi misin?
Arcee de kim? Neredeyiz? Neler oluyor? Ve seni tanıyor muyum?
Acını azaltmak için o jeneratörü kullanmamı mı istiyorsun? Bu tıbbi bir cihazdır, iyileştirmek içindir. Ve sen onu silaha dönüştürdün.
Hayır!
Ve bu da Arcee için. Sıkı tutun Prime, biraz canın yanabilir.
Şimdi nasılsın peki?
Kolum eskisinden daha iyi. Senin sayende.
Kastettiğim bu değildi.
Geçmişte başına gelenler için seni daha çok takdir ettiğimi söyleyebilirsin. Neden hatırlamak istemediğini anladım.
Bak, hatırlamak istemediğim için değil. Hatırlamak zorundayım. Hatırlamayanlar için de. Buna mecburum.
Yine de arada bir güvenilir bir dostla konuşmanın sana zararı olmaz.
Ne bilmek istiyorsun?